Çocuklar merhabalar. Bu videomuzda Ğ harfinin yazılışını göreceğiz. Biraz boğazdan söylenen bir ses. Söylenmesi zor en başta ama kelimelerimizi okudukça kolaylaşacaktır sizin için. Küçük harfimizin yazılışından başlıyorum. Önce maymunumuzun boynundan ayaklarına doğru bir ay çizdim. Daha sonra düz çizgi ve kuyruklu bu harfi tamamladım. Bu G harfi biliyorsunuz. Üstüne bir şapka olunca H harfine dönüşüyor. Bir, iki, üç harekette harfimi yazıyorum. Şimdi de büyük H harfinin yazımına bakalım. Bir ay çiziyorum. Elimi hiç kaldırmadan bunu yuvarlıyorum ve bir düz çizgiyle tamamlıyorum. Bu birinci harekette, üzerine de bir şapka. Bu da ikinci hareket. Bir, iki harekette harfimi yazıyorum. A, H, A, E, H, E, I, H, I, O, H, O, U, H, U, I, H, I, Ü, H, Ü, Ö, H, Ö. Hızlı okuma çalışması yapalım. A, E, I, O, U, I, Ü, Ö. Şimdi H harfiyle alakalı kelimelerimize geçelim çocuklar. Üç harfli bir kelimeyle başlıyorum. Dağ. Dağ kelimesini oluşturduk. Yağ. Yağ. Dört harfli bir kelimeye geçiyorum. A, ağaç, ağaç.
Ağız, ağız. Tekrar edelim. Dağ, dağ, yağ, yağ, ağaç, ağaç, ağız, ağız. Dört harfli bir kelimeyle devam ediyoruz. Ku, u, ku. Beş harfli bir kelimemiz var sırada. Soğan, soğan. Düğme, düğme. Oğlak, oğlak. Ku, u, ku. Soğan, soğan. Düğme, düğme. Oğlak, oğlak. Beş harfli bir kelimeyle devam ediyoruz. Soğuk, soğuk. Altı harfli bir kelimemiz var sırada. Yağmur, yağmur. Yedi harfli bir kelimemiz var sırada. Öğrenci, öğrenci. Son kelimemize geçiyoruz çocuklar.
Öğretmen, öğretmen. Soğuk, soğuk. Yağmur, yağmur. Öğrenci, öğrenci. Öğretmen, öğretmen. Şimdi harfimizle alakalı cümle okuma çalışmasına geçelim çocuklar. Başlıyorum. Çiğdem, çiğdem. Yağmur, yağmur. Yağıyor, yağıyor. Çiğdem, yağmur, yağıyor. Doğa, doğa. Düğme, düğme. Dikti, dikti. Doğa, düğme, dikti. Oğuz, Oğuz. Salataya, salataya. Yağ, yağ. Ekledi, ekledi. Oğuz salataya yağ ekledi. Kurbağa, kurbağa. Gölde, gölde. Yüzüyor, yüzüyor. Kurbağa gölde yüzüyor.